Dizinin yeni bölümünde neler olacak anlatmadan önce Yasak Elma dizisini çok seviyorum diyenler kanalıma abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmasın. Yıldız Kumru'nun Ekin'le birlikteliğine destek verirken Doğan Ekin'i kabullenmemekte ısrarlı olduğu için Kumru yine düşmanlık yapacak ve hisleri üzerine alacak. Ekin Kumru'yu savunduğunu sanıp Doğan'la beraber arbede yaşayacak. Olsa da Ekin'in bu yaptığı Kumru'yu derinden sarsacak. Kumru babasının yıkılışını kaldıramayacak, hayattaki tek dayanağını kaybetme noktasına gelmesiyle Yıldız da Kumru'ya destek olacaktır. Doğan'ın başına gelecek olanlar Kumru'nun aklının başına gelmesini sağlayacaktır. Yıldız mutluluğa kavuşmuşken Doğan'ın başına gelen olaylar tüm dengeleri alt üst edecektir. Peki sizce Doğan yaşayacak mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Videom bu kadardı. Lütfen beğenmeyi unutmayın.